Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yanımda Eymen var.
Ben şöyle açacağım bak.
Bugün yumurta oyunu oynuyoruz. Eymen de video çekiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen, bugün sizlerle kaşığın ucuna yumurta koyacağız.
Arkadaşlar bakın. Yanımda bakın.
Dün demiştik zaten arkadaşlar. Kafa tokuşturma yapıyorduk.
Yanımda ve Eymen senin de 50 kuruşun var.
Tamam. Arkadaşlar bir de ortaya para koyacağız.
Bakın bu kadar para var.
Şöyle alalım.
Sıra sıra hepsini koyacağım ve yumurtanın ucunda plastik kaşıklı yumurtaları taşıyacağız. Umarım güzel olur. Ben de koyayım şöyle.
Ha? Test ettin mi? Heh, iyi bari. Kanka bu yamuk.
Heh, tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bana da bu oynuyor.
İlk 50 kuruşlar iki tane koyuyorum 1 lira. Koydum. Hemen gel buradan. İlk kim ulaşırsa o kazanacak.
Düşüyordu, düşüyordu. Yemin ederim ama şu an. Dur, çık. Temiz bir.
Oğlum bu kırıldı kaşık.
Olsun.
Onda olmaz. Ya kırılırsa yere düşerse yumurta.
Almış ama.
Ne oldu?
Düşüyordu, düşüyordu.
Başlıyoruz. 3 deyince başlıyoruz. Sonra şuraya koyayım.
Benimki de durdu.
Arkadaşlar. İlk Eymen düşürdü. Şurada yumurtası. Benimki de burada. Görüyorsunuz. 1 liramı kazandım. Şimdi ikinci rounda geçiyoruz. İkinci round.
Ya.
1 lira kazandım. Bir 1 lira daha koyuyorum. Bir dakika dur. Ben şöyle yapacağım. Böyle yapmayacağım. Hayır. Başlıyoruz. Dur. Ben de koyayım. Dur, dur, dur.
Aldım. Ben eylemedim.
Arkadaşlar 1 liramı aldım. Sen kaç para aldın?
1 lira aldım. 1 lira daha koyuyorum. Şöyle.
Ben aldım.
Sen yumurtanı kırdığın için sayılmaz.
Aa.
Benim de tam düştü, kucağıma düştü.
Uf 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 uf, geldi geldi.
Bence o karıştırma, temizleyemiyorum. Tamam. Bir sözüm var.
Ne?
Bu teklifi kabul ediyor musun? Şimdi.
Benim mi oldu 1 lira?
Hayır bak. Şimdi.
He.
Buraya tüm paraları koyuyorum.
Arkadaşlar omlet yapıyorum.
Buraya tüm paraları koyuyorum.
He.
Buranın sonundan geleceğim. 10 saniyede bunları değersem hepsi benim. Değemezsem bölüşüyoruz. 10 saniyede. Tamam mı? Kabul ediyor mu?
5 saniye olsun.
5 saniyede gelemem. Kabul etmiyorsan alalım paramızı.
Tamam, kabul ediyorum.
Tamam. 10. Yapamazsan bölüşeceğiz. Olsun. Tamam mı?
Tamam.
Yaparsan burada
3
2 1 başla. 1 2 3 4 5.
<laughs> Yumurta gitti.
Yumurta gitti. Bu durumda paraları bölüşüyoruz.
Paraları bölüşüyoruz.
Eymen burada omlet yapmışsın.
Bir sana, bir bana, bir sana, bir bana. Tamam, ikili.
Bana da bozukları veriyorsun hemen ha. Bir tane parlak ver bari.
Şuraları temizleyelim. Ne alaka şimdi?
İki parlak da sende.
Şu araları temizlememiz lazım. Arkadaşlar ben orada omlet...
Arkadaşlar böyle oldu.
Telefonum.
Bu video bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun.
Görüşürüz.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bye.
Bye bye.
Bye.